8. sorumuza devam edelim arkadaşlar. A faktöriyel çarpı B faktöriyel 10 faktöriyel eşitliğine göre A ve B toplamı kaç farklı değer alır diyor. Şimdi bunlardan bir tanesini 10 seçersek yani 10 faktöriyel ile 0 faktöriyel ya da 10 faktöriyel ile 1 faktöriyelin çarpımı 10 faktöriyeli verecek. O halde toplam buradan 10, buradan 11 gelir. Ama burada 10 faktöriyelde özel bir durum vardır. 6 faktöriyel ile 7 faktöriyelin çarpımı da 10 faktöriyeli verdiği için bir de 13 gelecektir. Yani 3 farklı değer olur. 9. sorumuza bakalım. Gördüğünüz gibi verilen bir toplam verilmiş, sayının sondan 4 basamağının rakamları toplamı kaçtır diyor. Böyle sorularda arkadaşlar şunu düşünün. Şu 3'ü hemen mesela üzerinde oynama yapalım. 4 eksi 1 olarak. 4'ü 5 eksi 1, 5'i 6 eksi 1, 26'yı da 27 eksi 1 olarak düşünürsek. Şimdi 3 faktöriyeli dağıttık. 4 çarpı 3 faktöriyel 4 faktöriyel eksi 3 faktöriyel. 5 ile 4 faktöriyel çarptık. 5 faktöriyel eksi 4 faktöriyel. Aynı mantıkla 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel ve son olarak 27 faktöriyel eksi 26 faktöriyel geldi. Düzenlersek bakın 4 faktöriyeller, 5 faktöriyeller bu şekilde gidecek. En son bu gittiği için 27 faktöriyel eksi 3 faktöriyel olacak. Şimdi 27 faktöriyel sayısının sondan zaten 6 basamağı 0. Yani son 4 basamağı zaten 0 olduğu için bundan 3 faktöriyel yani 6 çıkacak. O halde 9, 9, 9, 4 bizim aradığımız cevap olmalı. Bunları toplarsak da 31 olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi 10. soruya bakalım. 10. soruda da bu sefer yukarıda aynı işlem yapalım. Yani 1 yerine 2 eksi 1, 2 yerine 3 eksi 1, 3 yerine 4 eksi 1, bunun yerine de 27 eksi 1 yazalım. Şimdi 2 bölü 2 faktöriyelden ne olacak arkadaşlar? 1 faktöriyel. Eksi 1 bölü 2 faktöriyel. 3 bölü 3 faktöriyelden 1 bölü 2 faktöriyel oldu. Eksi 1 bölü 3 faktöriyel. 4 bölü 4 faktöriyelden 1 bölü 3 faktöriyel eksi 1 bölü 4 faktöriyel şeklinde devam etti. En sonda 27 bölü 27 faktöriyelden 1 bölü 26 faktöriyel eksi 1 bölü 27 faktöriyel oldu. Dikkat ederseniz bunlar sırayla böyle birbirini yok ediyor. Sonuç 1 eksi 1 bölü 27 faktöriyel olarak bulunuyor. Yani aradığımız cevap Denizli şıkkı olmalıdır arkadaşlar. 11. sorumuza bakalım. A bir asal sayı olmak üzere 6 faktöriyel artı 2 A'dan küçükmüş. 6 faktöriyel artı 12 de A'dan büyükmüş. Böyle bir eşitsizlik verilmiş. Şimdi buna göre diyor ki A kaç farklı değer alır diyor. Şimdi 6 faktöriyel 720 olduğu için bu 722, bu da 732. Normalde burada yapmamız gereken 6 faktöriyel artı 7 ve 6 faktöriyel artı 11 arasında bir durum var mı? Onu incelemek.
Şimdi burada baktığımızda 723, 724, 725 diye gidecek bu. Dikkat edersek hep paranteze alınabilen durumlar söz konusu. Ama 6 faktöriyel artı 7 yani 727 sayısı bir asal sayı olduğu için bu aralıkta sadece o asalımız mevcuttur arkadaşlar. Aradığımız cevap A şıkkı olmalıdır. Bakalım 12. soruya. A, B, C sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada her şeyi 22 faktöriyele benzetelim. En küçük olduğu için. Şimdi bu gitti o zaman. Burada sadece bir 23 çarpanı kaldı. Burada da 23 çarpı 24 kaldı. Burada da 23 çarpı 24 kaldı. Burada ne olacak o zaman? 25, 24, 23. Burada ise 26, 25, 24, 23. Şimdi bunu bir daha bunun altına yazarsak 25, 24, 23, 23. Burası 24, 24, 23, 23. Böyle bir durum oldu. Şimdi zaten 23'leri de silebiliriz. Şimdi bakarsak 26, 25, 24'ün çarpımı diğer hepsinden büyük. 25, 24, 23'ün çarpımı da aşağıdakinden büyük olduğu için A B'den, B de C'den büyük olmalı. Yani cevap Denizli olacaktır. 13. sorumuza bakalım. A çarpı 26 çarpı 15 faktöriyel sayısı bir tam kare olduğuna göre A'nın en küçük pozitif doğal sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi 15 faktöriyel sayısını düzenleyelim. Ya bunu tek tek böyle 1, 2, 3, 4, 5, 15'e kadar yazacağız. Çarpanları birbiriyle götüreceğiz ya da 15 faktöriyel yazalım. Şimdi 15 faktöriyel. Sürekli 2'ye bölersek 2 üzeri 11. Sürekli 3'e bölersek 3 üzeri 6. 5'e böldüğümüzde 5 üzeri 3. 7'nin karesi 11'den bir tane, 13'ten bir tane var. 26 da geldi yanına. 2 ile 13 bir daha geldi. Ve çarpı A sayısı var. Şimdi bunun tam kare olması lazım. Şimdi 3 üzeri 6 çift kuvvet olduğu için tam. 7 üzeri 2 çift olduğu için tam. Sonra 2 üzeri 11 ile 2'yi çarptık. Ne oldu? 2 üzeri 12 tam. 13'ten 2 tane var tam. Burada da geriye 5 üzeri 2 ve 5 üzeri 1 diye düşünürsek bu da tam. Demek ki geriye ne kaldı? 5 üzeri 1 ve 11 üzeri 1. Demek ki A sayısı 5 çarpı 11'den 55 olurmuş en az. Geçelim 14. soruya. Aşağıda Pascal üçgenin ilk 6 adımı bazı sayıların yerine harfler konularak verilmiş. Şimdi Pascal üçgeninde hatırlarız ki şöyleydi. Bununla bunun toplamı burayı, bununla bunun toplamı bunu. O halde burayı 3, 1 artı 3'ten 4, 3 artı 3'ten 6, 6 artı 4'ten 10 şeklinde vermeli. Bunlar diyor ki K, M, N, P harfleri yerine gelecek olan sayıların çarpımını soruyor. Şimdi çarpalım arkadaşlar. 3, 18, 72, 720. Biz 720'nin 6 faktöriyel olduğunu bildiğimiz için aradığımız cevap Denizli şıkkı olmalıdır.